Selçuk Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Özlem Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben hani bugün bütün gün bu şeyden enkazdan enkaza falan koşarken şok geçirdik açıkçası. Birçok genç arkadaşımla beraberdim. Çünkü gönüllüler var. O
O benim köpeğim, kusura bakmayın.
bizim izleyicimiz alışkın. Benim bir köpeğim, 5 kedim var. Onlardan uzaktayım şimdi ama kedi köpek sesine alışkın bu kanaldaki değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu nedir? Yani bu hani siz anlayabildiniz mi? Bu nasıl bir karardır? Bunun hani enkazla, deprem kaldırmakla filan ne alakası var? Neden böyle oldu? Çevremde bir sürü genç gönüllü vardı bu arada. Üniversiteli. Üniversite çocuklar gelmişler. Ama yani okulları külliyen online'a çevirmek, tıp fakültesine giden var. Yani benim oğlum gibi laboratuvarda dersi olan var. Şimdi nasıl olacak bu iş? Bize bir anlatır mısınız şu işi Selçuk Bey ya?
Vallahi tabii anlatabilmek için önce bizim <laughs> anlamamız lazım. Tabii yani bir kere ulus olarak çok büyük bir travma yaşıyoruz. Ve hepimiz bilinçli bilinçsiz bir şekilde bile olsa bu acıyla beraber oradaki insanlara yardım etme, onlar için bir şey yapma derdindeyiz. Acıları hafifletebilir miyiz? Hayır. Ama en azından bazı ortamları düzeltebilir miyiz diye tüm sivil toplum örgütleri, bireyler gayret sarf ediyor. Dolayısıyla önceliğimiz tabii ki oradaki vatandaşlarımız, oradaki insanlarımız. Ama tabii bunu yaparken bazı şeylere dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir kere bir rakamlara bir bakalım isterseniz Özlem Hanım. Yani toplam deprem bölgesindeki kişi sayımız 13.421.609. Bunların ön lisans, lisans ve yüksek lisansda doktor öğrencisi sayısı 304.700. Yani bu travmadan sonra bu öğrencilerin nakledilmesi, eğitim hayatına devam edilmesi ayrı bir konu. Tüm üniversitelerin uzaktan öğretime dönmesi ayrı bir konu. Şunun altını çizerek söyleyeyim ki biliyorsunuz pandemide Türkiye Eğitim Derneği olarak kamuoyunda sürekli okullar açılsın diye başta kavga veren, en başta herkes kapalı tutulsun diye kavga veren bir kurumduk. Çünkü uzaktan eğitim bir kere sadece bilgi aktarımı değildir. Eğitimin sosyal ve psikolojik bileşenleri vardır. İnsan olmanın özünü oluşturur. Artı tabii sizin dediğiniz gibi Türkiye'de yani aslında bunu bizim çok değerlendirmememiz lazım. Uzaktan öğretimin 1,5 yıl ne kattığını sizin oğlunuz dahil bu ülkede ona maruz kalan her bir birey biliyor. Her bir birey biliyor. Dolayısıyla uzaktan öğretimle bilgi aktarımı, bırakın uygulamalı yerleri, bilgi aktarımı çok başarılı olmadı. Olmasını da zaten beklemiyorduk. Yani bu tabii ki orta öğretime kadar kesinlikle başarılı olması mümkün değildi.
Beynin gelişimi açısından, ama yüksek öğretimde de çok başarılı olmadı. Yani bu uzaktan öğretimle slaytları koymak değildir. O zaman zaten dünyada hep uzaktan öğretimde slaytları koyarsınız, videoları çekip aktarırsınız. Eğitim böyle bir şey değil. Eğitimin farklı bileşenleri var. Dolayısıyla bugün yurt kapasitemize bir bakalım. Türkiye'nin tamamındaki yurt kapasitemiz 850 bin civarında. Bunun 720 bini dolu. Ve 73.578'lik bir bölgede kapasite var. Dolayısıyla yani oradaki öğrencilerin orada da kalmayacağını düşünürsek, Türkiye'nin tamamını ele alırsak 650 bin civarında bir yurt kapasitesi var. Şunu anlayabiliriz. Bizim oradaki insanlarımızın sağlığı ve huzuru ve ruh sağlığı açısından bunları bir miktar nakletme ihtiyacımız var. Kış şartları var. Yurtların bir kısmını bu kapasitede kullanacağız. Bunun bir mantığı olabilir benim açımdan. Hatta biliyorsunuz Türk milleti ulusun her bir bireyi çok yardımsevendir. Herkes evini de açar. Yani ciddi sayıda insanlar bu deprem bölgesinde insanlar için geçici olarak evlerini de açabilirler. Dolayısıyla 13 milyon insanın olduğu bir yerde 650 bin zaten yaranın ne kadarını çözecek tartışma konusudur. Ama bir şey yaparken şuna bakmamız lazım. Ne kazanıyoruz, ne kaybediyoruz.
Evet, şimdi 13 milyon insan etkilendi.
Şimdi
Burada ciddi bir barınma sorunu var. Ben de görüyorum sahada. Ama sizin dediğiniz şu denge çok önemli. Yani şimdi buradaki kişileri, buradaki mağdur, gerçekten çok acıklı, çaresiz bir şekilde kala kalmış olan depremzedenin barınma sorununu çözeceğiz derken milyonlarca üniversite öğrencisi ve velisini de tuhaf bir, yani olacak şey değil. Yani bunu başka bir formülü bulunamaz mıydı? Buyurun, bu nasıl bir denge? Ne yani bunu kazanırken kaç kişilik barınma dediniz hocam son yaratılabilecek bütün yurtları açsak? Bütün yurtları açsak.
bütün yurtları açsak, bölgeyi çıkarsak 650 bin kapasitemiz var.
Peki 650.000 kişilik bir yurt kapasitesini depremzedelere açmak için kaç kişilik bir öğrenci ve veliyi mağdur ediyoruz hocam?
Yani şeye baktığımız zaman, lisans kısmına baktığımız zaman, lisans programına baktığımız zaman Türkiye'de 3,5 milyon öğrenci var. Yani normalde yüksek öğretimde 8,5 milyon öğrenci var ama bu açık öğretimi falan çıkardığınız zaman 3,5 milyon öğrenci aslında örgün eğitimde, yüksek öğretimde. Yani 3,5 milyon öğrenci tabii uzaktan öğretimin getirdiği, uzaktan eğitimin getirdiği kişileri de katmıyorum. Yani toplamda 8,5 milyonun 3,5 milyonu bununla eğitimine devam ediyor ve 800 bin civarında da bir normalde toplam kapasitemiz var. Dolayısıyla bunların hepsini, yani yurdu kullanmayanları çıkardığınız zaman da neredeyse 2,5 milyon civarında bir öğrenci sistemin içinde.
Dolayısıyla 2,5 milyon öğrenciyi sistemin dışına çıkarıyoruz. Fakat şunu sakın unutmayın Özlem Hanım, sadece bu değil. Yüksek öğretim bir ülkenin geleceğiyle alakalıdır. Yani yüksek öğretimde yaptığınız nitelikli eğitim, onun nitelikli olup olmaması tartışılabilir ama nitelikli eğitim hedef itibariyle bir ülkenin dinamosudur. İleriye taşıyıcı gücüdür. Dolayısıyla demin söylediğim bu terazi içerisinde buna bakmamız lazım. Bakın şu yapılabilir, şuna şey değilim. Bizim Türkiye Eğitim Derneği olarak pandemide edindiğimiz bir şey var. Bir tek toptancı bir zihniyetle eğitimi düzenleyemezsiniz. Yani herkes için aynı şekilde yapacağım diye düzenleyemezsiniz. Dolayısıyla aslında burada birinci yüksek öğretim için yapılması gereken şey bu 300 bin civarındaki bölge öğrencisinin nakli yapılabilir. Yani oradaki fiziksel şartlar, oradaki travmatik şartlar bir süre o öğrencilerin orada eğitim almasını imkansız kılabilir. Bu öğrencileri,
Tamam ama onu Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı zaten, nakil yapabiliriz dedi. O ayrı bir
hayır, yüksek öğretimden bahsediyorum.
Üniversite öğrencileri için. Peki.
Üniversite öğrencilerinden 300 bin civarında öğrencimiz var orada.
Tamam.
Etkilenmeyenler de var ama orada 300 binlik kapasiteyi şu anda travmatik olarak kullanamayabiliriz. Dolayısıyla 300 bin öğrenci devlet üniversiteleri ve vakıf üniversiteleri çok rahat bir şekilde taşıyabilirler. Bunları geçici bir şekilde yarım dönem nakledebiliriz. Ama siz tamamını kapattığınız zaman bu öğrenciler uzaktan öğretimle hiçbir şey alamayacaklar. Yani tıbbı sizin oğlunuzun olduğu gibi uygulamalı bilimlerden bahsetmiyorum. Bence hiçbir bir şey alamayacak bizce. Onun için burada yapılması gereken şey tek bir toptancı yaklaşım değil, hibrit bir modelle, yani esnek ve hibrit bir modelle gitmemiz gerekir. Nedir? Bizim fikrimizi söyleyeyim Türkiye Eğitim Derneği olarak. Siz eğer devlet olarak travmatik olarak önceliğiniz olan bir topluluğun buraya nakledilmesini düşünüyorsanız bunu edebilirsiniz. Yani dersiniz ki ben yurtları 3 ay için depremdeki vatandaşlarımın naklinde kullanacağım. Bunun bir mantığı olabilir. Onlara yardım için herkes şey yapabilir. İllerine gelebilecek her türlü öğrenci, yani bu yurtlardan faydalanan öğrenciler arkadaşlarının yanında kalabilir. Kendilerine geçici barınma yerleri bulabilirler. Gelemeyenleri ise hibrit uzaktan eğitim yapacağım, öğretim yapacağım diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu yurtlardan faydalanan birkaç yüz bin öğrencinin bir kısmı gelip kalacak yer bulabilirler. Diğerlerine ise siz uzaktan öğretim verebilirsiniz. Tüm hepsini kapattığınız zaman hem bu öğrenciler zaten 1,5 veya 2 yıl pandemiden çıktılar. Yani hatırlayın o süreçleri. Meslek yüksek okullarında ve ön lisans programlarında hiç üniversiteye gitmeden öğrenciler mezun oldular.
Maalesef.
Ve niteliksiz bir eğitimle eğer eğitim vermek istiyorsak, yani amacımız diploma vermek değil de eğitim vermekse bu öğrencileri eğitimde tutmamız gerekiyor. Dolayısıyla tekrar ediyorum, bizim önerimiz yurtlar kullanılması zorunluysa ki kullanılsın, ki şunu sakın unutmayın. Benim söylediğim kapasite tüm Türkiye'deki kapasite. Yani Hatay'dan gelen bir kişi gidip de Van'daki yurtta kalmayacaktır. Bunu unutmayalım. Başka bir yurtta kalmayacaktır. Yani büyük illere gitmeye çalışacaklardır. Veya deprem haritasındaki güvenli illere gitmeye çalışacaktır. Dolayısıyla aslında bu kadar büyük bir kapasitesi ortaya çıkmayacaktır. Yani yurt kullanım kapasitesi rakamlarda olduğu kadar çıkmayacaktır tercihler noktasında. Ama biz üniversiteleri açmalıyız. Gelemeyen öğrencilere uzaktan öğretim yapmalıyız. Artık teknoloji buna uygun. Üniversiteleri kapatıp 1,5 yılın üzerine yarım yılda kapatırsak zaten çok ciddi sıkıntı çektiğimiz sıkıntının üstüne devlet üniversitelerinde, sadece vakıf üniversitelerinden bahsetmiyorum. Asıl çoğunluk devlet üniversitelerinde öğrencilerimiz açısından devlet üniversitelerinde nitelikle travmanın devamı ile ilgili çok ciddi içinden çıkılmaz sorunlara ve karşı karşıya kalabiliriz. Bu kararın yurtların kullanması dışında üniversitelerin kapanma kararının kesinlikle ve kesinlikle tekrar gözden geçirilmesi lazım.
Şimdi burada bir sürü izleyicimiz yazıyor. Hani bazı radikal fikirler de var. Mesela Serkisov, bu ülkede tek çözüm var, çocuk yapmayın demiş. Valla zaten Serkisov, birçok kişi evlenmiyor artık, çocuk da yapmıyor. Yani sen hani şakasını yapıyorsun, ironik tabii, sarkastik bir şaka yapıyorsun ama bu gerçek oluyor şu anda. Benim çevremde birçok genç insan yok kardeşim bu ülkeye çocuk yapılmaz falan diye konuşmaya başladı. Bu acı. Bu gerçekten de çok acı. Bir başka izleyicimiz diyor ki ya ben diyor 1300 lira kira veriyorum şu an boşuna İstanbul'da ev tuttum, gençler ne yapsın diyor. Takada diyor ki amaç eğitim vermek olsaydı sokak başına üniversite açıp diplomanın değerini zaten düşürmezlerdi diyor. Bir başka izleyicimiz 4 yılın zaten 2 yılını uzaktan okudular. Aynı durumdayız Yalçın Beyciğim, benim oğlum da öyle ve ücretli bir okulda okuyordu, parasını tam ödedik ama sadece online ders aldılar. Aileler evlerini açar, aileler kurumları denetler. Oteller var demiş bir izleyicimiz. Bir de kamunun bir sürü misafirhanesi var, kamp var. Ankara'da yaşıyorum demiş bir başka izleyicimiz. Saraylar da açılsın o zaman, en az 50.000 kişiyi alır demiş. Yüksek öğretim öğrencileri sizi affetmeyecek demiş sandıkta bir başka izleyicimiz. Yani benim oğlum ve arkadaşları, belki anlattım duydunuz, kayıt dondurmayı düşündüler. Gidemeyeceğimiz bir üniversitede, çalışamayacağımız bir laboratuvarda, okuyamayacağımız bir tıp fakültesinde online eğitim. Çünkü yani hepsinin birinin babası mimar bir ofiste çalışıyor, öbürünün annesi öğretmen. Tamamen maaşla, yani aldıkları maaşla çocuklarına iyi eğitim vermek için uğraşan aileler bunlar. Şaşkınız yani. Gerçekten şaşırmış vaziyetteyiz. Hani kayıt mı dondurmak daha doğru? Yok acaba bu kararını bir gözden geçirir mi? Bilemiyorum. Yani bu kesin karar mıdır? Yani üniversitelerin tamamını ikinci dönemin sonuna kadar online yapmak, yani hakikaten benim aklım almıyor Selçuk Hocam.
Özlem Hanım, bakın zaten şöyle bir sorunumuz var. Türkiye'de bir nicelik salgını var.
Yani dün demin bir izleyicimiz biraz ironi yaparak öneride bulunmuş ya, Türkiye'de bir nicelik salgını var. Bizim niteliğe dönme zaten ihtiyacımız var. Yani biz Türkiye Eğitim Derneği olarak daha ilerisini aslında tavsiye ettik. Eğer eğitimin niteliğini böyle devam ettireceksek liseyi bitiren öğrencileri çağıralım. Ne olmak istiyorsun çocuğum? Makine mühendisi. 4 yıl sonra gel, diplomanı al, daha başarılı olur dedik. Yani biz sadece sayılar üzerinden konuşuyoruz. Okullaşma oranlarımız ne kadar, kaç kişiye ne diploma verdik, kaç kişiyi eğitimde tuttuk. Eğitim, öğrencileri okulda tutmak, istihdam rakamlarını baskılamak için bir yöntem değildir. Özellikle geldiğimiz noktada bu değil, artı dünyanın yeni düzeninde 21. yüzyılda böyle değil. Artık öncü bireyler, yani gerçekten nitelikli eğitim almış. Üniversite eğitimini sadece bahsetmiyorum. Nitelikli eğitim almış bireyler ülkeleri taşıyor. Artık fabrikalar ülkeleri kalkındırmıyor. Çok bireyler kalkındırıyor. Bakın size bir örnek vereyim. Bir Suriyeli mülteci taksi şoförünün çocuğu Mustafa Süleyman ve iki arkadaşı dünyada 2 yıl önce sağlığın kaderini değiştirdiler İngiltere'de. Yani bakterilerin, proteinlerin katlanma modellerini çıkardılar. Bilim 60 yılda binde birini çıkarıyor. Yani yakında aşı falan kalmayacak. Dolayısıyla biz bir tane gururumuz olan Nobel ödüllü değil, binlerce çıkarabilecek bir sistem kurgulamak mecburiyetindeyiz ve bunun 21. yüzyıla uygun olması gerekir. Dolayısıyla okul sadece bina veya ders değildir. Okul aslında bir ülkenin geleceğini sağlayan, onunla ilgili aktarımların sağladığı bir sosyal kurumdur aslında okul.
Katılıyorum.
Yani kaç kişiyi okulda diploma alıncaya kadar tuttuğunuz değil, o çıkardığınız kişilerin niteliğidir esas olan ülkeleri kalkındırabilecek. Biz Türkiye Eğitim Derneği olarak bu karar çıktıktan sonra kendi kurullarımızda bir değerlendirme yaptık. Bir ülkenin yurtlarına ihtiyacı olabilir. Ama bunun çözümü bütün yurtları kapatıp, bütün yurtları kullanma kapasitesini açıp, ondan sonra da bütün üniversiteleri kapatmak değildir. Dolayısıyla zaten bir şeyden geldik, pandemiden, peşinden ekonomik krizden geldik. Şimdi bunu da yaptığımız zaman bu öğrencilerle ilgili çok ciddi miktarda kayıplar yaşayacağımızı düşünüyoruz. Ve bu kamuoyunun bir inatlaşma değil ama mantıklı bir yaklaşımla yapacağı baskıyla bu kararın gözden geçirileceğine inanıyoruz. Biz de bununla ilgili gerekli girişimlerimizi yapacağız.
İnşallah.
Tabii ki şunun altını çizeyim. Önceliğimiz oradaki vatandaşımız, milletin her ferdi.
Herhalde. Mutlaka.
Hiçbirimizin böyle bir derdi yok. Hepimiz gece gündüz bunun için uğraşıyoruz. Hepimiz oraya nasıl bir merhem olabiliriz birazcık diye uğraşıyoruz. Biz Türkiye Eğitim Derneği olarak Özlem Hanım her pandemide varız.
Her afette varız ama 40'ından sonra gideriz. Ama burada şu anda tabii ki AFAD'ın da bilgisi dahilinde sahada köy köy dolaşıyoruz. Ekiplerimizle, şeylerimizle yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü doğru gitmesini çalışıyoruz. Her bir birey bunun için uğraşıyor. Öğrencisinden, kumbarasından çıkaran da ufacık bir şey yapmaya çalışıyor. Tabii ki bunu devletin koordinasyonunda yapmamız lazım. Tabii ki hepimiz şu bilinçteyiz. Bu çok büyük bir afet. Yani her şeyi devletten bekleyemeyeceğiz. Ama ben size şunu söyleyeyim. Türkiye Eğitim Derneği olarak şimdi ön hazırlığa başladık. Aynı Soma'da yaptığımız gibi bakanlığa şu anda bir şeyimizi hazırlıyoruz. Çok ciddi miktarda burada yetim evladımız çıkacak.
Evet, çıktı bile bir defa. Bugün gördüm.
Onların çok topladığınız zaman onların 12 yıllık eğitimini üstlenilmesi gerekiyor. Biz bunu Türkiye Eğitim Derneği, Türkiye Eğitim Vakfı ve Milli Eğitim Vakfı ile Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber Soma'daki çocukları hala okutuyoruz. Bu sadece para vermek değil. Yani bir çocuğun eğitimini üstlenmek değil. Yani bu travmalar aslında devam edecek. Ama bu travmalar devam ederken özellikle genç kuşakta yeni travmalar doğurmamaya dikkat etmemiz lazım. Çünkü onların morali, oradaki moralsizliği bir dengeye getirecektir. Oradaki gençlere bir moral olacaktır. Kesinlikle o bölgede üniversitelerdeki öğrencileri kaydırmak için, onları yatırmak için şey yapabiliriz. Artı bizim bir önerimiz daha var. Yani gerçekten aile yanına yerleştirmeyi düşünmeliyiz. Bu ülkede birçok insan geçici olarak evlerini açarlar. Hepimiz açarız. Bir öğrenciye, iki öğrenciye, bir aileye hepimiz açarız. Emin olun bu yurt kapasitesinden çok daha büyük bir kapasite doğurur. Çünkü oradaki acıyı hissediyoruz ve paylaşmanın getireceği gururu da bu Türk milletinin her ferdi yaşamak ister. Ama biz üniversiteleri, yani şu kandırmacıdan kendimizi kurtarmak mecburiyetindeyiz. Eğitim bilgi aktarımı değildir sadece. Aslında bilgiye herkes ulaşabilir olduğu yerden. O zaman üniversitelere veya K12'de okullara ihtiyaç yok. İlkokulda okuma yazmayı öğrettikten sonra hepsini biz bilgisayarla aktaralım. Aktarılamadığı için zaten eğitim var. Hiroşima'da bomba atıldıktan bir ay sonra sokaklarda okullar açıldığını ve bunlarla ilgili resimler olduğunu, bilgiler olduğunu unutmayalım. Onun için bir, gene söylüyorum, oradaki insanlarımızı nakledip ki bunlar 3-4 il dışına gitmek çok istemeyeceklerdir. Nakletmek için, onları rahat ettirmek için her şeyi yapalım. Ama bunu çözümlemek için gençlerimizi gene okuldan mahrum bırakmayalım. Bunun bedeli zaten vardı, çok daha ağır olur.
Selçuk Pehlivanoğlu, Türk Eğitim Derneği Başkanı. Selçuk Bey bir eğitim bilimci. Türkiye'de şimdi değil, senelerdir eğitim konusunda reform önerilerini, eğitim konusunda çözüm önerilerini düzenli bir önce inceleme, arkasından raporlama ve çözüm önerilerini yazma şeklinde kağıda da döküyorlar, envanterler oluşturuyorlar. Yarın da bildiğim kadarıyla Fox TV ekranında İlker Karagöz'ün konuğu olacaksınız Selçuk Hocam. Orada da bu meseleyi ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. İzleyicilerimize duyuralım.
Çok teşekkür ediyorum. 9'da Fox'ta olacağız inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Selçuk Hocam.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.